Efendim merhabalar, T V bir ekranlarına hoş geldiniz. Söz Gençler'de programındasınız. Bugünkü konumuz insanların hayatlarının büyük bir bölümünü büyük bir bölümünü etkisi altına alan beş nokta dört milyar kullanıcıya ulaşan sosyal medya olacak. Sosyal medyanın etkileri olacak. Önce bir konuğuma dönmek istiyorum. Merhaba Egemen, nasılsın? Bize biraz kendini tanıtır mısın?
Merhabalar, ben e, ismim Egemen Ünal. E, Kadir Has Anadolu Lisesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, e, on altı yaşındayım.
Kaç yaşındasın? Anladım, teşekkürler. Ee, ben hemen konuya geçmek istiyorum çünkü uzun bir konu, e, güzel sorularım da var.
Evet.
Hemen izninle konuya geçiyorum sorularıma. Ee, şimdi sosyal medya dediğimiz zaman işte Instagram, YouTube, Twitter, TikTok bunların e, hepsi giriyor sosyal medyaya aslında ve bunların bir ben başına gitmek istiyorum.
Evet, tabii ki.
Sosyal medya e, bizim hayatımıza nasıl girdi? İlk ne zaman çıktı? Temelleri ne zaman atıldı?
Şimdi sosyal medyanın temellerine inecek olursak, ta bin dokuz yüz yetmişlerde internetin hayatımıza girmesiyle, ilk e-postanın atılmasıyla birlikte sosyal medyanın temelleri atılmıştır. Fakat günümüzde yaygın olarak kullanıcıya ulaşması ise iki bin onlu yıllarda akıllı telefonların hayatımıza girişiyle birlikte başlamıştır diyebiliriz.
Anladım, teşekkürler. Ee, sosyal medyanın e, iki bin onlu yıllarda girdiğini söyledin. Ben de e, burada şöyle bir şey eklemek istiyorum. Kendi hayatımdan, kendi çevremden gördüğüm kadarıyla bana soracak olursanız sosyal medya e, insanların hayatlarını etkilemeye, işte e, insanların hayatlarına yayılmaya bu e, karantina Covid on dokuz döneminde bence başladı. Çünkü e, o dönemde insanlar tamamen eve kapandı ve yapacak bir şeyler olmadığı için herkes sosyal medyadan hesaplar açmaya ve oralarda gezinmeye başladı. Ben de böyle düşünüyorum. Şimdi e, sosyal medyanın birçok etkisi var. Yararlı e, etkileri, zararlı etkileri var. E, ben önce şunu sormak istiyorum. Sosyal medyanın etkileri sos, e, sosyal hayatımızı nasıl etkiliyor? Sosyal medya e, sonuçta insanlar üzerinde büyük bir etki bırakıyor. Sosyal hayatı nasıl etkiler bu toplumsal hayatı diyeyim.
Şimdi e, şöyle söyleyebilirim. Sosyal medya e, içerisinde pek çok kullanıcıyı barındırmasıyla birlikte e, insanların e, yeni kişilerle tanışmasına olanak sağlıyor. Farklı ülkelerdeki, farklı şehirlerdeki birbirinden apayrı insanlar birbirini bu sayede e, saniyeler içinde tanıyabiliyor. Bu yönden e, insanlara olumlu bir katkısı olmuştur. Fakat e, işin temeline indiğimizde günlük hayatta olumsuz e, etkileri oluyor. Ee, insanlar sosyal medyaya bağımlı hale gelerek e, yakın çevresindeki insanlarla e, iletişimleri zayıflayabiliyor, asosyalliğe neden olabiliyor. Bu tarz olumsuz etkileri e, vardır.
Aynen. Günümüzde baktığımız zaman mesela ben e, kendi çevremde de görüyorum bunu. E, işte bazı arkadaşlarım var.
Ya bir atıyor ekran süresini mesela sekiz saat, on saat, on beş saat Instagram'a girmiş mesela ki hani dışarıdan hani okulda falan gördüğüm zaman da direkt şunu söyleyebiliyorum ki e, hani çevreyle işte e, dışarı dış tarafıyla dış çevreyle çok alakası olmayan bir insan, hani asosyal bir insan olduğunda söyleyebilirim. Buradan da zaten sosyal medyanın insanlar üzerinde fazla kullanımda asosyallik bıraktığını söyleyebiliriz bence. Ee, bunun yanında bir de sosyal medyanın psikolojik e, etkisi var. İnsanlar üzerinde psikolojik olarak e, bazen işte bir mutlu hissetme etkisi yaratabiliyor ya da e, bir acısını paylaşabiliyor psikoloji olarak ya da e, şöyle de e, şöyle de söyleyebiliriz. Psikolojik olarak burada yaşadığı şeyler onu psikolojik olarak kötü de etkileyebiliyor. Sen ne söyleyeceksin bu konuda?
Şimdi şöyle söyleyeyim, sosyal medyalar zaten algoritması itibariyle insanları içine çekiyor. Ee, sosyal medyaların e, yapısında şu var. Bir içeriye girersin ve beğenmediğin varsa kaydırırsın. E, Beğendiğine ulaşana kadar kaydırırsın. Bu çok fazla vakit e, kaybetmene ve e, aşırı e, dozda dopamin almana sebep olabiliyor. Bu da aynı zamanda sosyal medya bağımlılığını tetikleyebiliyor. Ee, öte yandan e, insanlar sosyal medyada kendilerini olmak istediği gibi göstermeye çalışıyor. Bir fotoğraf paylaşıyor, yeterince beğeni alıp almadığını e, kontrol ediyor. E, eğer yeterince beğeni aldıysa bu onu mutlu ediyor. Eğer yeterince beğeni almadıysa kendi hakkında olumsuz düşüncelere kapılabiliyor. E, bu yönden insanlara biraz daha negatif, e, olumsuz yönleri var diyebiliriz.
Olumsuz olarak etkilediğini söylüyorsun. Peki e, şunu da soruyorum. İnsanlar üzerinde psikolojik olarak hani direkt ola- psikolojik olarak bir fayda sağladığını ya da yararlı bir yönü olduğunu söyleyebilir misin psikolojik yönden?
Elbette sosyal medyalar e, tamamıyla zararlıdır, insanları alıkoyar gibi bir şey diyemeyiz. Doğru kullanıldığı zaman da çok fazla vakit kaybetmeyeceğiniz şekilde, bilinçli bir şekilde kullanıldığında sosyal medyalar insanlara çok yardımcı olabilir. Ee, farklı kültürleri öğrenmenizi, farklı bilgiler edinmenizi, kendinizi geliştirmenizi sağlayabilir. Ee, bu yönden e, doğru kullanıldığı takdirde olumlu yönleri olduğunu düşünüyorum.
Anladım, teşekkürler. Ee, bir de asıl konumuza gelecek olursak ben e, şunu sormak istiyorum. Günümüzde sosyal medya e, kullanım yaşlarına baktığımızda e, gençler çok büyük bir e, yoğunluk, ağırlık taşıyor burada. Sosyal medyayı gençler çok fazla kullanıyor. E, bu konuda gençlere nasıl etkileri oluyor? Yararlı mı, zararlı mı? Nasıl etkileri oluyor? Biraz bahseder misin?
Şimdi e, gen- e, gençler olarak e, şöyle değerlendirebilirim. Eğer ki e, az önce de bahsettiğim gibi bilinçli bir şekilde kullanılırsa e, olumsuz bir etkisi olmaz. Fakat e, maalesef ki ders molalarında işte arkadaş çevresinde bir saniye bakayım diye girilen sosyal medyalar insanları alıp götürüyor. Çok fazla vakit kaybına, çok fazla e, e, şey hmm, tam olarak getiremedim. Çok fazla vakit kaybına e, neden olabiliyor. Bu yönden de e, insan gençlere karşı olumsuz, e, bilinçsiz kullanıldığında olumsuz etkileri olur.
Etkileri oluyor. Evet, ben de bu konuda e, şunu söylemek istiyorum. Mesela e, Platon'un mağara alegorisi vardır. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu e, şöyle bir şey şimdi. E, insan e, birkaç tane insanı bir mağaranın içine koyuyorlar. E, yüzleri duvara dönük şekilde. E, sadece e, duvara bakıyorlar ve e, gördükleri tek şey duvara düşen, duvara dışarıdan düşen e, cisimlerin gölgeleri. İşte bazen ağaç düşüyor. Ondan sonra ne bileyim çiçek böcek bir şeyler düşüyor. Akşam olunca bir şey düşmüyor işte. İnsanlar o kadar uzun zamanlar geçiriyorlar ki orada elleri kolları bağlı bir şekilde. Ee, sadece hayatın hayatın ondan ibaret olduğunu düşünüyorlar. Tek bir duvara, tek bir ekrana bakıyorlar uzun bir süre boyunca. Ondan sonra ee, birisi düşünüyor, bir akıllılık yapıyor ve oradan kurtulmaya çalışıyor. Başarıyor da. Oradan e, mağaradan çıkıyor ellerini kollarını kurtarıp dışarı baktığında görüyor. Ya diyor işte aslında biz gölgesini görüyormuşuz. Gerçek hayat bu işte. Ağaçlar, çiçekler, böcekler, işte hayvanlar. Her şey aslında burada gerçekleri var diyor. Ee, biraz orada gezdikten sonra tekrar içeri gidiyor mağaraya. Arkadaşlarına işte anlatıyor orada yanında duranlara, elleri kolları bağlı duranlara. Gelin siz de kurtulun. E, İşte dışarı çıkalım. Orada gerçek hayat orası aslında. Bu bir yanılsama, bu sadece bir yansıma. Burada aslında hani boşa vakit kaybediyoruz. Dışarı çıkmamız lazım diye diyor ve kimse de inanmıyor. İşte sen aklını mı kaybettin, sen deli misin? İşte burada her şeyi biz buradan görüyoruz falan diyerekten adamı oradan kovuyorlar. Bunu da e, şuna benzetebiliriz. Telefonda baktığımız ekranlara. Hani gerçekte görmek varken onu telefon ekranından bakmak ne kadar doğru? Ve e, uzunca bir ömür varken, gençlerin uzun bir ömrü varken, gezip görebilecek bir ömrü varken neden telefondan e, bunların bir yansımasına bakıyor? Neden telefona bakıyor?
e, diye de düşünüyorum ben. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet, bahsettiğin örnekte insanlar asosyallikten de öte e, maruz bırakıldıkları hayatı, yani onlara sunulan hayatı gerçek sanıyorlar. Yani gerçek hayatı e, onlara lanse edildiği gibi öğreniyorlar. Burada e, bazı büyük problemler olabilir. Mesela bir insan kendini istediği gibi tanıtabilir. E, kötü bir gerçek hayatta kötü biri olsa bile e, sosyal medyanın etkisiyle istediği gibi e, davranabilir. Veya bir ülkenin tanıtımında ülke belki de kötü bir ülke olmasına rağmen, suç oranları yüksek olmasına rağmen kendisini olması gerektiğinden çok daha iyi gösterilebilir. Bunun en iyi örneğini kendi ülkemizden gösterecek olursak, hatta olumsuz bir örneğini gösterecek olursak, maalesef ki e, insanlara karşı bir tarihi e, düşmanlık beslenebiliyor. E, insanlara yanlış şeyler öğretiliyor, yanlış şeyler anlatılıyor ve bunun sonucunda da e, insanlar yanlışa yönelebiliyor. Ee, dediğiniz gibi eğer mağaradan çıkıp da gerçekleri de sorgulamadığımız sürece sosyal medyanın o e, bilgi kirliliğine kapılmak insanlara çok büyük problemler çıkarabilir.
Evet, eee, teşekkürler. Bir de ben eee, şöyle bir şey sormak istiyorum. Sosyal medyanın biz psikolojik etkilerini konuştuk, sosyal etkilerini konuştuk. Eee, bir de şöyle bir şey var. Sosyalleş, eee, so- sosyal medya insanların eee, haberleşmesinde, ondan sonra nasıl diyeyim, bilgi aktarımında çok büyük rol oynuyor. Mesela Eee, o a- önceden hani radyolar olurdu, televizyonlar olurdu. Oradan eee, birisi öldü ya da ne bileyim eee, önemli bir olay, önemli bir gelişme oldu. Önceden televizyondur, radyodur, gazetedir. Buralarda yayınlanırken artık televizyonda eee, belli sosyal medya uygulamalarına girdiğimizde direkt olarak ulaşmak istediğimiz bilgiye, ulaşmak istediğimiz habere ulaşabiliyoruz. Bu konuda ne söyleyeceksin?
Evet, sosyal medya e, belki de e, sunumu aylarca sürecek bir e, mesajı, bir postayı anında iletmeyi sağlayabiliyor. Onun haricinde e, farklı şeyleri tanıtmaya sağlıyor. Ancak e, bu e, bilgilere kolay ulaşım, bir, e, bir kitabı okuyup, bir, bir sürü kitabı okuyup e, ulaşacağımız bilgiye sosyal medya sayesinde saniyeler içinde ulaşabiliyoruz. Fakat bu çok büyük bir bilgi kirliliğine de bir noktada sebep olabilir. Dikkat edilmediği takdirde isteyenin istediğini yazabildiği noktada insanlar e, eğer ki e, güvenilir kaynaklardan araştırmazsa bu bilgi kirliliğine kapılarak yanlış yönlendirilebilir.
Evet, mesela e, ölmeyen birisi ölmüş gibi gösterilebiliyor. E, sosyal medyanın kötü yanlarından birisi de bu. E, şimdi bir diğer konum, konumuz da burada şu olacak. İnsanlarda asosyallik, e, daha sonrasında birçok psikolojik kö- kötü etki bırakan sosyal medya bağımlılığı var. E, bu konuda ne söyleyeceksin sosyal medya bağımlılığı hakkında?
Şimdi sosyal medyalar zaten yapısı itibariyle insanı içine sürüklüyor, bağımlı olmaya teşvik ediyor.
Ee, insanlar bu noktada biraz daha e, dikkatli olup sosyal medyaya kendini tam anlamıyla kaptırmayarak e, bu bağımlılığın önüne geçebilir. E, lakin e, e, bağım, e, bağımlılığın önüne geçilmediği takdirde e, kaçınılmaz sonuçlara, e, ciddi bir e, rahatsızlıklara kadar e, götürebilir. İnsanların çok fazla vaktini alabilir. İnsanları e, kendisinden e, kendisine öyle bir bağlar ki insanlar kopamaz bile. Bu bağımlılığın önüne geçmek için de e, yer yer kişi bazen kendi iradesiyle kurtulabilir, bazense profesyonel yardım alması gerekebilir.
Evet, e, çünkü baktığımız zaman mesela illaki bazen bende de oluyor bu. Hani gece uyurken uyanıyorsun, atıyorum tuvalete gittin ya da uyandın. İlk bir hani bakıyorsun Instagram olur, diğer sosyal mecralar olur. Giriyorsun bir bakıyorsun, işte diyorsun ne olmuş acaba? Hani ülkede ne oluyor ya da işte birkaç bir şey izleyeyim falan gibi şeyler oluyor. Bu da sosyal medya bağımlılığının aslında bence bir belirtisidir. Bunun önüne geçmek için bana soracak olursak da e, periyotlara bölerekten hani bir anda e, direkt sosyal medyaya girip uzunca bir zaman orada geçirmektense hani az az hani eksilte eksilte zamanla bıraka bıraka azalta azalta bırakılması gerektiğini e, düşünüyorum. Ya da e, mesela kullanım süresine bakılaraktan sınırlama koyulabilir. Mesela bugün bir saat bakacağım, bir saati geçemeyeceğim gibi uygulamalar da var. Bir saatin sonunda uygulamayı kilitliyor, giremiyorsun gibi. Birçok uygulama da var. Bununla da sosyal medya bağımlılığının önüne geçilebilir e, diye düşünüyorum. Bir de ben şöyle bir şey sormak istiyorum. Genel olarak aslında konuşmamızda bahsettik ama sosyal medyanın e, faydalı yanları nelerdir? Genel olarak bunları söyleyebilir misin?
Faydalı yönü birincisi olarak bilgiye ve insanlara hızlı ulaşım diyebilirim. Ee, bir haberi e, saniyeler içinde başka birine aktarabilirsin, başka biriyle konuşabilirsin. Aylar süren mektupların yerini artık sosyal medya e, saniyelere kısaltmış e, durumda. Ee, onun haricinde kişi kendi geli, kendi gelişimi için kullanabilir. Ee, sosyal medyada e, kişinin kendi öğrenciyse eğer öğrenciye uygun e, platformlar oluyor, e, kanallar oluyor. Bunlardan yararlanabilir veya e, hobi duyduğu, ilgi duyduğu alanlara yöne, yönlendirebilir sosyal medya. Bu yönden insanlara olumlu etkileri e, vardır.
Anladım, teşekkürler. Ee, bir de şöyle bir şey sormak istiyorum ben. Son zamanlarda hani e, ansiklopedi olsun, sözlük olsun, sosyal medya yavaş yavaş bunların da yerini almaya başladı. Ee, eğitim konusunda diyeyim. Öğrenciler e, bir ödevleri olsun mesela, onu eskiden hani öğrenmeleri gereken bir bilgiyi ansiklopedi olur, sözlü sözlük olur. Bu tarz yerlerden öğrenmek yerine artık daha kolay bir şekilde e, arama motorlarına girerekten ya da e, yapay zekadan öğrenebiliyor. Bu konuda ne söylemek istersin?
Ee, aslında e, daha önceden belirtmiştim e, bu durumu. Ee, bilginin kolay aktarımı elbette insanlar için çok iyi. Fakat bu eğer yanlış ellere düşerse bilgi kirliliğine, insanların yanlış yönlendirilmesine, insanların kışkırtılmasına, hatta yer yer e, ülke içi isyanlara bile sebep olabilir. Buna karşı e, tedbirli ve bilinçli olmak gerek. Güven, e, araştırdığımız kaynakların doğruluğundan emin olmak gerek e, ve e, sorgulayıcı bir yapıda e, olmak lazım.
Anladım, teşekkürler. Ee, son olarak bir de şöyle bir şey sormak istiyorum. Sosyal medya dediğimiz zaman e, sen sosyal medyaya ne kadar bakıyorsun?
E, ben e, normalde okul zamanı sosyal medyayı hiç kullanmıyorum. Direkt e, telefonumdan kaldırıyorum ve böylece hem bağımlılıktan kurtuluyorum hem de büyük bir vakit kazanımı sağlıyorum. E, yaz döneminde ise neredeyse bütün insanların o platformlarda olması tamamen kopmayı engelliyor. Zaten sosyal medyanın bağımlılık yapan sebeplerinden biri de bu. E, Tüm insanların o platformda olması seni de oraya yönlendiriyor. Ee, yaz dönemi de e, mecburiyetten dolayı günlük dört beş saatlik bir kullanımım olabiliyor. Zaman zaman arkadaşlarla konuşmak, bazen farklı e, eğlenmek, bazen de kendimi geliştirmek için kullanım sağlıyorum.
Peki e, şey sosyal medya dışında bir de e, gençlerde özellikle bir oyun oynam oyun oyunlar var mesela, online oyunlar falan. Bu konuda ne söylemek istersin?
Evet, e, oyunlar e, insanların hani gerçekten e, eğlenmesi için e, lazım olan, kesinlikle kaldırın diyebileceğim bir şey değil. E, fakat oyunlar e, bazen çok fazla vakit alabilir, bazen insanları çok sürükleyebilir. Bu noktada insanları ya asosyalliğe sürükleyebilir ya da e, vaktini alarak insanların e, hayatına, geleceğine yön verebilir. Bu noktada e, oyunlara karşı bağımlılığımızı biraz azaltmak, sınırlayıcı koymak, e, bunun için yazılımlar da oluyor e, bir cihazlarda. Onları kurmak gerek. Eğer onlara gerek duymuyorsanız, kendi iradenizle kısıtlayabiliyorsanız yeterince kısıtlamaya çalışmanız lazım. Çünkü bir noktadan sonra gerçeklik algısını da yitirerek tamamen gününü o oyunlarda harcamasına vesile olabiliyor insanların.
Anladım, teşekkürler. Ee, peki e, bu sosyal medya konusu hakkında başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, sosyal medyanın e, hayatımıza girmesiyle dilimiz çok fazla yabancılaşıyor. Burada altını çizmek isterim. Yabancı kelime almıyor. Direkt yabancılaşıyor. Ee, Türkçenin içinde yabancı kelimeleri kullanarak e, dilin yapısını bozabiliyorlar.
Aslında Türkçe doğru konuşulduğunda fevkalade bir dil. E, fakat maalesef ki özellikle gençlerde görüyorum, sosyal medyanın etkisiyle Türkçe kavramlar kullanmak yerine İngilizce kavramlar kullanabiliyorlar. E, bu da e, dilin e, ileride daha çok bozulmasına ve dilin bozulması da zamanla kültürün ve tarihin bozulmasına e, vesile olabilir. Bu yönden endişeleniyorum diyebilirim.
Anladım, teşekkürler. Ee, aslında benim sorularım bu kadardı. Senin söylemek istediğin bir, bir şey var mı? Güzel bir yayın oldu.
E, benim de söylemek istediğim bir şey yok. E, teşekkür ederim Fırat.
Ben teşekkür ederim geldiğin için, beni kırmayıp. Ee, efendim e, bu yayınlık bu kadardı. Ee, sosyal medyanın etkilerini konuştuk. Gençler üzerindeki psikolojik, sosyal etkilerini, toplumsal etkilerini konuştuk. Başka yayınlarda görüşmek üzere. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar.